Selamünaleyküm anne.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Ee, eşen, e, e, eşen inti.
Eşenin
Melihane.
Melihana. Diyorsunuz ki nasılsın? O da diyor ki iyiyim.
Heh.
Ee, canım ciğerim sen nasılsın diyor. Ee, iyidir annem diyorum. E hanım çoluk çocuk nasıl diyor. Bütün bunlar bu cümleye nasıl sığıyor onu ben de bilmiyorum. Sizin isminiz efendim?
Selma.
Selma Hanım.
Evet.
Siz kızları mı oluyorsunuz?
Evet.
Ee, iç güveysi mi yaşıyor bey burada? Burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
İç güveysi mi aldınız?
Mardin'de. Yok, dış evim dışarıda yok, ayrı evim.
Hadi.
Burada değilim.
Eviniz ayrı.
He.
Hı.
Misafirliğe gelmişim buraya.
Nerede beyiniz nerede?
Şimdi işimde, dükkanda.
Olur mu? Kayınvalide bırakılır mı? İyi damat kayınvalideye yapışır bırakmaz bir daha.
Akşam geliriz. Akşam geliriz.
Akşam.
He.
Peki. Sizin isminiz?
Müzeye.
Müzeyyen hanımefendiciğim.
Evet.
Maşallah Müzeyyen Hanım'a. Maşallah. Maşallah. Bunlar düğünden mi kalmış Müzeyyen Hanım?
Evet.
Kaç senedir duruyor bunlar kolda?
yirmi sene.
Ay Müzeyyen teyzem benim. Onlar duymasın, en çok seni sevdim. Yani o gelinler de iyi hanım ama sen, sen başka bir mübarekliğin var senin.
Evet.
Siz kızları mı oluyorsunuz efendim?
En büyük kızları benim. En büyük kızları.
En büyük. Dolayısıyla parsayı da hafiften biz topladık.
Evet. En büyük kızları benim.
Tabii en torpilli sizsiniz.
Ee, herhalde.
Bu elli beş torun bir araya geldiğinde ne oluyor?
Ee, öyle oluyor ama birbirlerini de çok seviyorlar.
Burası Çin Halk Cumhuriyeti'ne dönüyor mu?
Vallahi dönüyor.
Vallahi. Bayramlarda ne oluyor? Nasıl bayramlaşıyor? Bitmez ki.
Ee, bitmez ki.
elli beş torun on üç ev.
Üç ev doluyor. Üç ev büyük doluyor.
Yazık bu adamın eline, halamın eline yazık habire.
Şimdi
Tamam çocuğum. Tamam yavrum, bırak çocuğum.
yo yo gelmeyince de üzülüyorlar.
Kolu kopar kadının bayramlarda. Peki Mardin ailesi hep öyle mi? Hep kalabalık mı olur böyle?
Oluyor.
Oluyor.
Çoğunlukla oluyor.
Görüşeceğiz gene anne.
İnşallah. <laughs> Buyurun gelin bekleriz.
Ya bırakamıyorum da seni be Müzeyyen ablam be. Sizin efendim isminiz?
Sevim.
Sevim hanımefendiciğim.
Evet.
Evi bize dolaştırtabilir misiniz acaba?
Evet.
Lütfen buyurunuz. O ne? <laughs> Ne? Burası neresi efendim? Bu evin burası oturma odası.
Burası bizim oturma odamız. Evet, babamların oturma odası.
Bu ayna kaç yıllık?
Çok. Bilin kimse bilmiyor.
Kaç? Bin. Bin yıllık olabilir mi?
Olabilir.
Bin yıllık olabilir mi bu ayna?
Olabilir. Çok çok eski.
Mermer mi?
Mermer ayna. Kırılmıyor.
Kırılmıyor mu? Hakikaten kırılmıyor. Mermer ayna, dayımın iddiası bin yıllık. Buralarda neler oluyor?
Dolap.
Ne dolabı?
Önceden e, gardırop yerine kullanıyorlardı. Kaynana gelin olarak eşyalarını, bohçalarını içlerine koyup. Kilit yeri var. İsteyen kilitliyordu.
Bu oda Sevim abla.
Bu oda misafir odası deriz. Genelde evet.
Misafirler burada mı kalıyor?
Misafir geldiği zaman, kalabalık olduğu zaman erkekler bir odada oturur. Kadınlar diğer odada.
Burası hanım için mi, erkek için mi?
Erkek için genelde bu oda erkekler oluyor.
Erkekler burada oturuyor.
Erkek burada oturur.
Bu tavanlar yüksek be Sevim abla.
Yüksek. Bak orada işaret var.
Vallahi yüksek.
İşlenmiş laleler. Tavanda görüyor musunuz?
Görüyorum.
Evet. Çok eski.
Bu dolap kaç yıllık?
Dolap da çok eski. Annemin çeyizlik dolabı.
Çeyizlik mi?
Çeyizlik dolabı. Çeyizinden beri kullanıyor.
elli altmış yıllık dolap hala sapasağlam valla.
Evet. Bir de aldığında da herhalde eski olarak alınmış.
E belki de yüz yaşında bir şey bu yani.
Yani daha fazla da olabilir.
Ya! Ha! Sevim abla. O ne be? O ne o?
Kurt.
Kurt mu?
Evet.
Kurt mu?
Kurt içini boşaltıp kurutup hediye vermişler onlara.
Kim getirmiş o kurdu oraya? Böyle hediye olur mu ya?
Evet, evet.
Esas
Genelde evde asılıyor. Her yerde yok zaten.
e, yanlış yapmışlar. Size Sebahattin Bey bir hediye gönderdi. Kurdun yerine. Bir ayı. Ne? Ben geçeyim yerime hediye.
Aşk olsun.
Ev, ev hediyesi, ev hediyesi.
Aşk olsun. Hayır, kabul etmiyorum.
Hayatta olmaz.
<laughs>
Duvarın o kısmında kurt var. Bu kısmı boş olmaz.
Kabul etmiyorum.
Orada kurt olacak, burada bir tane boz ayı olacak. Eyüpçüm ben işimi buldum kardeşim. Buldum ben işimi. Ahan da kurt öyle daha havalı durayım. Evet. Sen işine bak ablam. Ben buradayım. Misafirler geldiğinde hava at. Bu ayı dersin. Ee, İstanbul'dan gelmişti burada kaldı der. Önemli önemli değil. Boz ayı diye de havasını at. Bak kalı içimi boşaltmaya kalkmayın. Ben burada duracağım böyle. Hazır mıyız Eyüpçüm? Tamam sen işine bak ben buradayım.
Ben de kartal oldum ya.
Gir yakın gir yakın boz ayıya. Kaçar abi misafir. Hoşlanmadığınız misafir geldiğinde bana haber verin. Ben onları kaçırırım.
Bir eve geldin mi hoş geldin der. Ne kadar sevmezse de illa ikramda bulunur.
Misafiri sevmek şart değil. Ama yemek vereceksiniz yani.
Sevmemek şart değil. İlla.
Mutfağı görebilir miyiz?
Oldu.
Buyurun.
Uğrayalım.
Mutfağa buradan mı giriliyor?
Evet. Burası kiler.
Kiler mi?
Evet.
Büyük.
Evet.
Bu küpler ne?
Bu küpler içinde e, İşte kışlık yiyeceğimizi kaldırıyoruz içinde. Bulgurdur, ince bulgurdur, içli köfte için bütün aldıklarımızı onun içinde koruruz.
Böyle küplerde duruyor yani.
Evet, küplerde duruyor.
Buzdolabı?
Dolap mutfakta oluyor.
Daha mutfağa gelmedik.
Mutfağa gelmedik daha. Burası kiler.
Bu ki, ki çok büyük. Bu perdenin arkası
Çok büyük. Evet, tencereler. Perdenin arkası işte ufak ufak.
erzaklar vesaireler.
Evet, evet. Ee, şimdi yemekler genelde bizimkiler fazla yapıldığı için büyük tabaklarda yapılır. Tencereler büyük, kocaman.
Hep misafir olur mu?
Genelde olur. Hiç olmazsa aileden, kızlardan, gelinlerden bir iki kişi olur. Hiçbir yemeğini yalnız yemezler.
Kimse yalnız yemiyor burada.
Genelde öyle olur.
Herkes bir yere gidiyor ya da onlara geliyorlar.
Herkes öyle.
Küpler kaç yaşında acaba?
Çok eski.
Kırk haramilerden mi kalmış?
Daha fazla da belki.
Kırk haramilerden.
<laughs> Çok çok eski. İşte bu da, şimdi bunun da bir anlatma şeyi var. Ben size söyleyeyim isterseniz. Bunu her gelin önceden çıkarması lazım.
Nasıl yani?
Gelinleri hep bunu çıkarırlardı. Banyoya götürürlerdi. Banyoda geline bununla su doldururlar. Üstüne dökmek için. Her gelinin çeyizinde çıkandı. Bu annemin çeyizliğinde.
altmış yıllık şey bu da belki de.
Evet.
E şimdi ne oluyor?
E şimdi de süs, heh, süs olarak kullanılıyor.
E, örtü örtü muamelesi mi görüyor şimdi?
<laughs> Banyoya kimse gitmediği için şimdi genelde banyolar ev içinde yapıldı. Önce yoktu. Haftada bir, on beş günde bir çarşı banyosuna gidilirdi. Mecburen artık her şeyi taşıp giderlerdi.
Geçelim mutfağa.
Geçelim.
Hani mutfak?
İşte.
Nasıl işte? Ocak nerede?
Ee,
Yemekler nerede? Sofra nerede?
e, onlar yok şimdi.
Abla bu ne Sevim abla?
Bir halı. Çok eski, antika bir halı.
Ne halısı bu? Nereden bu? Biz, bizim memleket mi yapmış bunu?
Çok eski. Babamdan e, nerede yapılmış çok eski olduğu için bilmiyorum. Babamın çok çok eski antika olarak kaldırdığı bir halı.
Ortada bir kral var.
Kral, kraliçe bir saray hayatını anlatıyor. Kral, kraliçeye su vermesi, beraber nargile içmesi, bütün sarayın yaşantısını anlatıyor.
Basabilir miyiz üstüne?
Tabii işte bir kralın resmi.
Krallara layık halıda da hiç oturmamıştık.
Aslan.
Çömele Sevim abla. Bu halı kaç paradır?
Vallahi bilmem.
on milyar vereyim mi bu halıya?
Yok.
Yok mu?
Yok vermem.
on milyara. on beş milyar.
<clears throat> Ne kadar fiyat biçersen bile vermem.
Sevim abla yirmi milyar vereyim alıp gideyim.
Yok vermem.
yirmi milyara vermiyorum bunu.
Vermiyorum.
otuz.
Vermiyorum.
elli.
E, vermem.
Abdülkerim emmi. Halıya, eski püskü halıya elli milyar veriyoruz, vermiyor kızın.
Tabii vermiyoruz. Antika olduğu ki antika olduğu nasıl veririz?
Buyur. Kaç yıldır sende bu halı?
He?
Kaç yıldır sende bu halı?
Çoktandır.
E kaç, kaç yıllık halı? İpek mi bu?
Bilmiyorum vallahi nedir.
Bakarız.
Yün, yün, yün halı.
Yün. E annem sen elli milyara vermediğin halının üzerine oturuyorsun ya.
Ee,
Sermişim bunu böyle
Satmayınca
daha iyi değil mi?
Ömer Seyfettin hikayesi gibi, İncili kaftandaki gibi.
satmayınca
Bu ancak bizim soframızın bezi olabilir. elli milyarlık halı ne olacak? E, gönlünüz bol, gönlünüz zengin vallahi.
Değil mi?
satmayınca tabii yüksek.
Satmayınca tabii fiyat yüksek oluyor. Kuralım sofrayı da ufak ufak.
Tamam. Oldu.
Eyüp gel be. Gel bir otur ya kardeş.
Sofrayı kuralım.
Bir dizini ver. Nasıl? İnsan bir havaya giriyor be kardeşim ben. He? He? Halı değil ya. Bu, bu saraylık bir şey bu ya. Abdullah! Atımı getirin. Uçar mı bu? Yenge aman. Uçan halı falan olmasın bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.